Uygunsuz içerik uyarısı, sosyal medya uygulamalar ve Google AdWords gibi sosyal medya platformları üzerinde paylaşılan reklamların ve paylaşımların içeriklerinin uygunsuz olduğuna yönelik alınan uyarıdır. Sosyal medya uygulamalarında uygunsuz içerik uyarısının çözümlenebilmesi için paylaşılan içeriklerin yasaklı olmaması gerekmektedir. Bu yüzden uygunsuz içerik uyarısı çözümlerken içerikler uygunsuz olsa da botlara uygun olduğunu kanıtlamak gerekir. Bunu sağlamak adına da Cloaker kullanılır. Firmamız tarafından sunulan Cloaker hizmetinden yararlanırsanız uygunsuz içerik uyarısını almazsınız. Web sitenizde ya da sosyal medya hesabınızda paylaşılan içerikler uygunsuz sınıfta olsa da botlar geldiğinde bir perdeleme olur ve botlar asıl içerik yerine perde olarak kullanılan kurallara uygun web sitesine aktarılır. Cloaker teknolojisi sayesinde uygunsuz içerik uyarısı sorunlarını kolayca çözebilirsiniz. Uygunsuz içerik sorunlarıyla karşılaştığınızda satın alabileceğiniz Cloaker teknolojisini aylık, yıllık ya da ömür boyu kullanım olacak şekilde satın alabilirsiniz. Sizlere uygun fiyatlarla özellikle yasaklı alanlarda söz konusu olan içerikleri kullanma garantisi sunuyoruz. Cloaker hesabı alırken ve kurulum sürecinde bizlerden her zaman teknik destek de alabilirsiniz. Uygunsuz içerik uyarısı hangi alanlarda verilir? Uygunsuz içerik uyarısı almanız için bahis, casino, 18 ürünler, eskort gibi alanlarda içerikler üretmeniz gerekiyor. Bu içerikler Google, Facebook ve Instagram gibi platformlar tarafından yasaklı olarak kabul edilmektedir. Bu yüzden içeriklerin yayına alınabilmesi için Cloaker teknolojisini kullanmanız gerekir. Uygunsuz içerik uyarısı alabileceğiniz içerik sınıflarında kullandığınız Cloaker sayesinde reklamlarınız ve içerikleriniz istediğiniz süre boyunca kalmaya devam eder. Uygunsuz içerik uyarısı konusunda detaylı bilgi almak ve kurtulma yollarını detaylı olarak incelemek için iletişim kanallarımız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sizlere satış sonrası destek verme konusunda da titiz davranan bir ekip olduğumuzu hatırlatalım.